Teşekkür ediyorum. Gurur verici.
Gösteri uçuşunun ardından SoloTürk ekibi, üniversite öğrencileriyle bir söyleşi gerçekleştirdi. Etkinliğe, Diyarbakır 8. Ana Jet Üs Komutanı Elazığlı hemşehrimiz Tuğgeneral Gürtaç Kayapınar, Malatya 7. Ana Jet Üs Komutanı Tuğgeneral Hüseyin Sabri Akyol, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, rektör yardımcıları, akademisyenler, öğrenciler ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Jet uçağında da kanat yüzeyi çok geniş değil. Tamamen motorun etki tepki itmesiyle uçuyorsunuz. Siz yerden kalkıyorsunuz, iniş takımlarınızı topluyorsunuz ve terse geçiyorsunuz. Ve terse negatif olarak tırmanıyorsunuz. İşte negatif G'yi burada yemeye başlıyorsunuz. Burada bile maksimum takatte olduğunuz için süreniz kısıtlı. 10 saniye bir süreniz var.
Söyleşide SoloTürk ekibi, görev sırasında edindikleri tecrübeleri ve Türk Hava Kuvvetleri'ndeki sorumluluklarını katılımcılarla paylaştı. Gösteri sonunda SoloTürk ekibine yoğun ilgi gösterilirken, etkinlik üniversitenin 50. yılına yakışır bir coşkuyla tamamlandı.
Bizim açımızdan çok güzel. Şöyle bir magazinsel yanı da var. Bu hareketin altına genelde böyle sosyal medyada paylaştığımız zaman şey yazıyorlar. İşte pilot kesin Ankara bebesi falan gibi böyle ifadeler. Kesin bunlardan bir tanesi.
Kesin Sincanlı.
Kesin Sincanlı, Sincanlı diye yazıyorlar. Böyle magazinsel bir yanı da var hareketin.